Yeni dönemde neler hedeflediğimizi, neler planladığımızı sizlerle paylaşmak istiyorum ama sizlerden bir ricam var. Lütfen dinleyelim, katılımcı olalım. Dinleyelim, katılımcı olalım. Kendi aramızda konuşmayalım. Yeni dönemde neler hedefliyoruz? Her yıl belediyelerin desteğiyle en az 2 yarışmayı standart haline getirmeyi planlıyoruz arkadaşlar. Düzenleyeceğiz bunu. Bu sene itibariyle 29 Ağustos'ta biliyorsunuz DRF yarışmamız var. Bu denli ilk defa, yani resmi olarak ilk Marmara Denizi'nde ilk defa düzenlenecek bir organizasyon. 31 Ekim 1 Kasım tarihinde uluslararası olmasını planladığımız yarışmamızı yine ulusal olarak gerçekleştireceğiz. Bu iki yarışma için de bakanlıktan gerekli izinleri almış bulunmaktayız. Belediyeden de bugüne kadar olduğu gibi hem Gölcük Belediyesi hem Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nden destek anlamında tüm destekleri alacağımızın sözünü aldık. Az önce Mustafa abinin de bahsettiği gibi dernek içi en az bir etkinlik, yani bugüne kadar yaptığımız etkinliklerin dışında, yani ne yapıyorduk? Şeye çıktık, Kartepe'ye çıktık, sucuk ekmek yedik. Kandıra'ya gittik, Ütük Göleti'nde aileler yarışıyor programını gerçekleştirdik. Veya Ereğli'de, Değirmendere'de, Halıdere'de gerçekleştirdiğimiz organizasyonlar gibi en az bir tane dernek içi yarışmanın haricinde bir organizasyonumuz olacak. Bununla birlikte hayalimiz olan, uzun zamandır üzerinde çalıştığımız, tüm yönetici arkadaşlarımız, üye arkadaşlarımızın da üzerinde çalıştığı Kocaeli'de bir mekan oluşturup çok ciddi anlamda bir balıkçılık potansiyelimiz var. Balıkçı arkadaşlarımız var Kocaeli'de. Bir mekan oluşturup bu mekanda ya bir oltacı kafe tarzında işte oluşturacağımız mekanla alakalı, şu anda belediye ile bu işle alakalı yoğun bir temas halindeyiz. Tahir Başkan'ın da dahil olmak üzere bilgisi var. Kendileri bize bir yer ayarlamaya çalışıyor. Böyle bir kafeterya olursa Kocaeli Oltacı Kafe gibi, böyle bir şey olmaz da deniz kenarında bir yer gösterebilirlerse orada Kocaeli'de marka haline gelecek balık ekmek konseptinde bir mekan açmayı düşünüyoruz. Şimdi şöyle bir durum var. Derneğimizin resmi mekanıyla, yani ofisiyle bir işletmenin bir arada olması mümkün değil.
Derneğimizin yeni ofisi şu ana kadar Levent arkadaşımızın evi görünüyordu dernek. Yani derneğimizin merkezi Levent arkadaşımızın evi görünüyordu ama Dernekler İl Müdürlüğü'nden böyle bir şeyin olamayacağını bize beyan ettiler. Biz de bununla alakalı çalışmalar yürüttük. Farklı mekanlar gösterdik. Yani derneğin merkezinde farklı bir işletmenin olmaması gerekiyor. Orası sadece derneğe ait bir yer olması gerekiyor.
Kadir, Oğuz görüntülü arıyor.
Tamam, şey yapmayalım.
Oğuz. Şu an toplantıdayız abi.
Abi.
Buyurun.
Kanki bir saniye.
Şeye projeksiyona verir misin? Ben bağlantıyı kesmek
Bağlantıyı kes abi. O surat ne lan? Baksana Arap gibi olmuş.
Akşama kadar sen de fındık toplasan.
Saksıda. Abi şunun kilidini açar mısın?